Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğman. Bugün karşınıza Origin Online'la geldim. Bugün çok farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Öncelikle kaç gündür oyundayım. Yaklaşık bir dördüncü ya da beşinci günüm oldu oyundaki. elli levele ulaştık. Son kaçtık? Yine elliydik sanırım. Bilmiyorum ama yüzde doksan altıyız. elli bire çok az kaldı. Geçeceğiz. Bugün sizlerle hem kendi ihtiyaçlarımı gidermek için hem de merak eden arkadaşlarım oldu sanırım. Bana sordular. Stallları gezecek arkadaşlar. Oyunun, ee, eşyalarının fiyatını araştıracak bugün. Hem sizler de başlamak isteyen arkadaşlarım var, bana Instagram'dan ulaştılar. Oyunun durumu ne? Para kasmak kolay mı? Cart curt her şeyi sordular. Burada sizlere göstereceğim. Hatta buradan notlarıma bakayım. Elixir merak eden arkadaşlarımız varmış. Elixir fiyatlarını, Nova itemlerin fiyatlarını merak eden arkadaşlarımız varmış. Bir de astralların fiyatını merak eden arkadaşlarım varmış. Onlar için hem sizler de merak ettiğiniz şeyler varsa, nedir ne değil oyun, başlanır mı başlanmaz mı? Ki bence kesinlikle başlamanız lazım. Gerçek bir emek serveri. Evet. Buradan yukarıdan başlayıp böyle aşağıya doğru gidelim. Bakalım ne, neyler ne kadar. Fiyatlar ne? Girdik birinciye. Bunlar bizlik bir şey değil. Nova'lar. Nova soran arkadaşım. Artı dokuz beş B. Ama bunların seviyeleri herhalde böyle şey değil. Siz de merak ettiğiniz şeyler olur. Oyunla alakalı. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela Seal of Star on degree üç yüz M. Bu niye böyle? Seal of Star olduğu için. Aynen. Yani çok bir pahalılık yok bence arkadaşlar oyunda yani. dokuz degree iki yüz M. Nova, Nova, Nova'ların fiyatı çok yüksek. Bak, Arena coin falan satarlar. Yani bence çok pahalılık yok arkadaşlar. Gayet dozunda yani. Bakın mesela bunlar da F G V'den çıkar arkadaşlar. Fire Potion diyor. Deep Seal Pearl. Haunted Ship. Avlanmış gemi beş yüz M. En pahalısı. Bakalım. Ama bu beş degree olduğu için düşük. Stone'lar var sekiz degree.
F G V'den düşen kartlar genellikle yüz M'den başlıyor ama. Güzel bir şey. İsmini koymasaydın düşünürdüm ama ismini koyduğun için kusura bakma. Ben bir de dress almak isterim ya. Dress almak isterim ben. Reverseler dokuz M'den gidiyor arkadaşlar. on bir dikli tabletler yirmi kırk oralarda değişiyor. Yorumlardan bana merak ettiğiniz, aa bak bu Dul Kitchen bende var. Mesela ben de satabilirim bunu. Aynen öyle. Merak ettiğiniz eşya fiyatlarını bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Araştırıp sizlere dönüş yaparım, emin olabilirsiniz. İçin hem sizler için. Aa, bak ben bunlardan bir tane isterim. Artı yedi. Bu çok pahalı istiyorsun hacım ya. Bunlar eşekler. <laughs> Şey için, nedir adı, kervan için olan eşekler. Bunları Silk'le de satın alabiliriz sanırım. Seal of Star. Bayağı bir Seal of Star var ama oyunda. Ben daha hiç sil, ilk bölümde hatırlarsanız sizlerle birlikte bir Seal of Star düşürmüştüm manyaklarda. Çok da pahalı bir şey yok ya. Yani artı beş mesela. iki yüz on. Para nasıl diye sor-, kasarım diye soran arkadaşım sen. Bana kalırsa bu oyunda para eliksirden gelir mesela. yüz on altı tane aksesori doksan beş M'e satıyor. Protector yüz otuz beş tane, yüz otuz beş tanesi bir M'den gidiyor şu an. Shield'ların da beş yüz K'dan anladığımız kadarıyla. Bunun da altı yüz yedi yüz K bir şey olması lazım. Bak mesela yukarıda F G V kartlar var. Bakalım bu F G V kartlarına. Hep düşük seviye. Bu şeyleri de arkadaşlar bu arada bu F G V kartlarını neredeydi o? Bir bulayım ben onu. Collection book, aynen. Hangisi?
Benim ha ben yapmadım bunlardan. Ha, benim diğer karakterde var. O collection book'lar arkadaşlar, aman şeyleri, F G V'den çıkan kartları burada tek tek kaç tane? sekiz tane toplamanız gerekir. sekiz tane topladığınız zaman burada bir şey olacak ama ben hiç toplayamadığım için bir toplamda sekiz tane, ben altı tanesini koydum. iki tane eksiğim var. Onları da bir şekilde bir B'ydi sanırım bir tane ihtiyacım olan kartın fiyatı. sekiz Seal of Star. Bu normal bow. Benim şimdilik bir bow karakterim var arkadaşlar. Int bow bilirsiniz onu. Bir de wizard'ım var buradaki şu an gördüğünüz. Genelde bunlara yaraşan eşyalar bakmayı düşünüyorum. Tabi sizler istediğinize bakabilirsiniz de. Ben hem kendim için hem sizler için tekrardan tekrarlayalım onu. Sizlerin de merak ettiği noktalar olduğunda. Oo, bu ne? Hunter. Silver coin. Silver coin'ler de bu arada unique'lerden düşüyor sanırım. Daha hiç unique kesme şansım olmadı. Sizlere güzel de bir unique videosu çıkartmayı düşünüyorum. O da gelecek. on bir diklileri neden fiyatı bu kadar düşük ya? Ha, benim kullandığım silah. Yok ki hacı, olsa alırdım. Para yok. Bir şekilde para işini beş yüz emim olsa mesela bir para işini çözebilirim sanki. Nova Staff artı yedi. yedi B. yedi B değil. dokuz gördüm bunu, kusura bakmayın. altı nokta iki B. Bir yolunu bulacağız. Adama bak. Bir yolunu bir şekilde bulacağız arkadaşlar. dört yüz tane yüz yetmiş beş ucuza koydu. Normalde iki yüz M olması lazım ama ucuza koydu. Ya da bizim bir önce baktığımız arkadaşlar biraz pahalıcı bir kardeşimizdi. Ondan dolayı. Çok güzel şeyler var ya. Çok alınacak çok güzel şeyler var.
F G V kart, bunlara bakmıştık. Evet, buradan devam edelim. <clears throat> Hem bu şekilde arkadaşlar oyunun piyasasını az çok öğrenmiş oluruz. Kimler neci ne satar onları görmemiz de önemli bence. altmış iki seviye on B mi? Bu satılmaz herhalde ya. İşte bu ya. bin tane weapon iksirin ettiği fiyatı görür müsünüz arkadaşlar? üç bin tane iki B. Ama bunları Norm Nova Arton Staff neredeydi ki o Nova Arton Staff? İşte bu arkadaşlar. Oyunun en pahalı silahı olabilir bu şu an. on bir buçuk B. Maşallah. Buradaki kardeşimiz neler, neleri varmış. Bu arada Europe'a göre çok az kıyafet var arkadaşlar. Bundan biraz şikayetçiyim ben. Europe için çok az kıyafet var. Genelde herkes Chinese oynadığı için Chinese oynayan arkadaşlarımız daha fazla, her serverde olduğu gibi. Ben de Chinese'ciyim bu arada. Chinese'i daha çok severim. Çünkü <coughs> daha az ölürüm Chinese'de. Europe'da çok fazla öldüğüm için çok bilmem. Ya da ben oynamayı bilmediğim için <laughs> bilmiyorum artık ne olduğunu. Genelde çok da anlamlı şeyler yok ya. Yani mutlaka satan arkadaşlarımız vardır ama mesela bu ucuzluk pazarıymış. Eliksirci geldik. Arkadaşım sen helal olsun. Seal of Star dokuz dikli artı yedi. iki B. Bu adam burada bak mesela Gamon kardeşimiz burada sürekli reverse satar. Ben geçenlerde banka, bankada burada bir işim vardı, gelmiştim. Yine orada satardı. Yani bunları bilmek de bence önemli. Kimin ne sattığını, çünkü ihtiyacınız olduğu anda aklınıza birilerinin gelebilmesi lazım derken çok güzel bir yere geldik. Female misiniz hepiniz? Bir tek bu male. Ben gerçi garment giyinmeyeceğim. Protektör giyineceğim ama sanırım protektör biraz zorlayacak bizi arkadaşlar. Protektör yapmamız bizi biraz zorlayacak. Çünkü oyunda protektör yok şu an.
Oo, bu uygun. yetmiş dokuz seviye ama ben yetmiş dokuz olmadan bunu açamam ki. Bu arada arkadaşlar peti açabilmeniz için petin seviyesi sizden düşük olması gerekir. Aksi takdirde açamazsınız. Kalkancı var. Bak işte bu. Protektör var, o da female. Yani bayanlar için. Gelelim buradan buraya bakmış mıydık bunlara? yüz bir seviye ne ettin kardeşim daha ya? Biraz düşük seviye satsalar daha iyi olabilir. Şahit Noir Ton. Maşallah. Free bedava bakalım. Hani bedava? İşte bedava değil kardeşim. Bedava dediğin para vermeden olur. Fairy dress. Hiç yakışmaz bize. Bu arada arkadaşlar size tavsiyemdir. Açacaksanız bayan karakteri açın. Çünkü erkek karakterler için çok çok az kıyafet var. Çok az yani. Buraya bakmadık. Buraya da bir bakalım. Umarım yararlı bir video olur arkadaşlar. Hem sizler için hem kendim için. Umarım yararlı bir video olur. Hepimizin işine yarar umarım bu yaptığım video. Artı beşe bak sen. on dikri ama. Yani böyle bir elinizde bir B, iki B olsa güzel, güzel demeyeyim de orta seviye bir karakter yaratırsınız kendinize. Böyle bir B, iki B ile. Bunu da kasmak için bayağı bir emek harcamak gerekiyor arkadaşlar. Ben şimdiye kadar sekiz M bunda kasabildim. yedi falan da Bow'da var sanırım. Yani yeterli değil tabii ki. Her türlü biraz arttırmamız gerekebilir.
Bir şeyleri ya da Jewel Box'lardan. Mesela son çıkan Jewel Box'ları izlediyseniz bir önceki videomu, onları kendim için ayırdım. Ama bir sonraki çıkacak olan eşyaları paraya çevirmeyi düşünüyorum ki en azından istediğimiz şeyleri az da olsa alabilelim. Çünkü şu an kaçıncı seviye? otuz yedi seviyenin kıyafetiyleyiz. elli ikide yeni setimiz gelecek. elli ikide yeni set giyeceğiz. Evet, son burası kaldı arkadaşlar. Buraya da bir bakalım. Hotan'da da stalcılar var. Oo. Kritikal yüzde seksen. İnşallah güzel günlerde. Shiny Moonbow on bir M Seal of Star Dagger. Dagger'da hiç oynamadım arkadaşlar. Dagger'la uzaktan yakından alakam hiç olmadı. doksan dört seviyenin silahı, en sevdiğim silah bu arada bu. Çok güzel bir silah ya. Görünüş olarak çok güzel. Tam bir bow. Evet arkadaşlar, sanırım hepsine aşağı yukarı baktık. Sizler de gördüğünüz fiyatları. Arena coinlerimiz burada. Bir bakalım. Açıkta birileri var mı? Hiç kimse yok. T G'yi de on dakika önce kesmişler. Lord kırk dakika önce. Demon bir saat kırk dakika. Hiç çıkacak olan hiçbir şey yok şu an. Bir de böyle güzel şey yapalım sizlere, unique keselim diye ama ilk unique'imi sizlerle kesmek isterdim ama şu an hiçbiri çıkmayacağı için. Killer. Vay kardeşim. Nelerin de var senin öyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani çok da bir şeyi yok. Yaklaşık dediğim gibi Gold'u kasmayı başarırsanız bir iki B ile yetmiş seviyeye geldiğinizde gayet güzel bir karakter yaratabilirsiniz kendinize. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur bu. Başlayacak olan arkadaşlarım için özellikle yararlı bir video olmuştur. Bilmişimdir. Soran arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim ilgilendikleri için. <clears throat> Var birkaç tane arkadaşımız başlayacak olan. Ben onlara yardımcı olacağım level atlamakta. Sizler de eğer Başlamak isterseniz kapımız herkese açık. Zaten online bir oyun. <laughs> Herkes gelebilir yani. Bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere yararlı bir video çıkartabilmişimdir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini isterseniz like alma, like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler, teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.